Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, 3 harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çok fazla almak isteyip de bir türlü alamadığınız bir şey varsa ve buna hiçbir şekilde farklı şeyler olumsuzluk getiriyorsa bu çalışmayla onun önüne geçeceğiz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere bilgisayar çıktısı alıp gömüyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.